Bu videoda sizlere Atatürk ile ilgili dört anı derledik. İyi seyirler. Atatürk övülmeyi sevmezdi. Her ne kadar bir asker, komutan ve yönetici olsa da duyguları, sevinçleri, sinir ve neşesi bizden biriydi. Ulusuyla bütünleşmesinin en tipik göstergelerinden biri de şu kısa öyküde belirtilir. Cumhuriyet'in on ikinci yıl dönümü için bir sıra dövizler hazırlanmıştır. Bunların arasında şöyle yazılar vardır. Atatürk bizim en büyüğümüzdür. Atatürk bu milletin en yücesidir. Türk milleti asırlardır bağrından bir Mustafa Kemal çıkardı. Mustafa Kemal Atatürk bu listeyi dikkatle gözden geçirir. Bunlar ve bunlara benzeyenlerin üstünü karalayarak hepsinin yerine kendini en iyi ifade eden şu satırları yazar. Atatürk bizden biridir. Mustafa Kemal'e hakaretten sanık bir köylü hakkında soruşturma yapılıyordu. Durumu Atatürk'e arz ettiler. Mahkemeye veriyoruz, size küfretmiş dediler. Atatürk sordu. Ben ne yapmışım ona? Sonrasında dosyayı incelediler. Tütün bulamadığı için gazete kağıdı ile sardığı sigarayı yakarken kağıt tutuşmuştu ondan. Bunu söyleyen milletvekiline Atatürk sorar. Siz hiç gazete kağıdı ile sigara içtiniz mi? Milletvekili hayır diyerek cevap verir. Mustafa Kemal bunun üzerine ben Trablus'tayken içmiştim. Bilirim, pek berbat bir şeydi. Köylü bana az küfür etmiş. Siz bunun için onu mahkemeye vereceğinize ona insan gibi sigara içmesini sağlayınız. Mustafa bin sekiz yüz seksen birde doğduğu gibi kalmadı. Mustafa Kemal olmakla da kalmadı. Sonraki yıllarda yeni adlar almaya, yeni şanlar kazanmaya devam etti. Çanakkale Savaşı'ndan sonra rütbesi paşalığa yükseltilince adı Mustafa Kemal Paşa oldu. Kısaca Kemal Paşa diye anılmaya başlandı. Sarı Paşa diyenler de oldu. Sakarya Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ona gazi rütbesini verdi. Adı Gazi Mustafa Kemal Paşa oldu. Bu ünvan o kadar benimsendi ki herkes ondan kısaca Gazi Paşa diye söz etmeye başladı. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu çıkınca herkesin aklına doğal olarak ilk o geldi. Gazi Mustafa Kemal'in soyadı ne olacaktı? Herkese soyadı bulan Gazi kendisine nasıl bir soyadı bulacaktı? Mecliste, gazetelerde her gün ortaya yüzlerce öneri atıldı, konuşuldu, tartışıldı ama bir karara varılamadı. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı da yapacak olan Saffet Arıkan, Atatürk soyadının nasıl ortaya çıktığını şöyle anlatmaktadır.
bin dokuz yüz otuz dört senesi yirmi altı Eylül tarihi Dil Bayramı'ydı. Bunun için bir nutuk hazırlamam gerekiyordu. Bu nutuk müsvedde de görüldüğü gibi Ulu Önderimiz Atatürk Mustafa Kemal diye başlıyordu. Atatürk o tarihe kadar soyadı kanunu çıktığı halde henüz soyadı almamıştı. Nutku kendisine gösterdim. Atatürk kelimesini görür görmez üzerinde durdu. Birçok kere bu kelimeyi tekrar etti. Çok güzel bir buluş ama çok iddialı dedi. Ancak müsvedde de tasihler yaptığı halde Atatürk'e dokunmadı. Müsveddenin sonlarında bir de Türk atası diye bir terkip kullanmıştım. Bunu daha fazla iddialı bularak Atatürk tarzında düzeltmemi emretti. Başka bir şey söylemedi. Ben nutkumu verdikten epey sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü soyadı olarak aldı. Kral Edward İstanbul'a geldiği zaman yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşır. Atatürk de rıhtımda onu beklemektedir. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkmaktadır. İmparator rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlanır. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendiliyle elini silmek ister. Ama Atatürk hemen devreye girer ve "Yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez" diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkarır.